Yaz aylarında Karaman yaylalarına gelen yörükler yaşadıklarını anlattılar. Sarıkeçililer Yörüğü olan Kuş Ali lakaplı 63 yaşındaki Ali Uçar bu işi bundan sonra kimse yapmaz dedi. Ali Uçar'ın açıklamasını ve görüntüleri aktarıyoruz ibralacom sitenizde.
Ben Sarıkeçili Yörüklerinden Kuş Ali. Mersin Aydıncık bölgesinden, Bozyazı Aydıncık bölgesinden kalktık. Konya Hadim dağlarına gidiyoruz. İşte aşağı yukarı bu göç bir ay yaklaşık sürer yani. Bir ay içinde. İşte dağlarda konalak göçerek, hayvanları dinlendirerek, müsait olan bir yerlerde dinlendirerek gidiyoruz. Allah izin verirse şu anda olduğumuz yerde Ermenek'teyiz. Ermenek hemen yakın Keklik'in 500 metre batı tarafındayız. Durum böyle işte gidiyoruz bakalım Allah ne gösterir. Hayırlısıyla Allah bizi verirse gideceğiz bakalım Hadim Aladağ. Bu işi bundan sonra da kimse yapmaz. İşte 12 devem var. Ondan sonra bu deve belli çoğudu. Bu deve 50 deveydi. Uşak da aldık sıra. Uşak da aldı gittik. Ondan sonra da işte aza bakamam diye sattım birazını. Kurbanlığa verdik. İsteyenlere sattık. Etliye sattık filan. Evveli 1000 mal vardı. 1000 mal vardı ama şimdi 300 mal kaldı. Çünkü neden 300 mal kaldı? Bakan olmadığına. Yanımda bir çocuk var. İşte o çocuk yardım ediyor. O da kocasıyla işte hem kendilerine hem bize yardım ediyor. Bakalım Allah kısmet ederse. Koyun vardı. Koyun da yaylaya gitti. Oğlan götürdü gitti. Koyun yaylaya çıktı. Koyun da var. 300 kadar koyun da var. Tamam. İşte gidiyoruz bakalım. Koyun yaylaya çıktı. Biz de arkasından gidiyoruz. Koyun Konya Hadim'e çıktı. Biz de arkadan ağır ağır davarlarla, develerle konaklayarak konaklayarak gidiyoruz. Konar göçer kültürümüzü, eski gelenek kültürümüzü bir cacık bende kaldı. Çünkü neden bende kaldı? Devesi olmayan eski geleneğini kaybetti. Kaybetti. Hepsi birer direktör oldu, araba oldu, arabayla geliyorlar, gidiyorlar filan. Ama ben eski gelenek kuruluşumuzu bırakamadım. Çok sevdiğim için. Ve anam beni dağda doğurmuş. Böyle dağda, ormanların içinde bulmuş. O zamanlarda yol yok, sokak yok, doktor yok, bir şey yok. Cenab-ı Allah'ın izniyle dağda bulmuş, dağda bulmuş, dağda da büyüyoruz, dağda büyüyoruz yani. Dağda bulmuş, dağda büyüyoruz. Allah'a şükür şimdi de 10 tane uşağım var. Güz mevsimi geldiğinde Ekim aylarında döneriz. Mersin bölgelerine döneriz. Mersin bölgesinden de Mayıs, Haziran, Temmuz, Mayıs, Haziran'da döneriz yukarı. Temmuz aylarında da yazın Hadim dağlarına çıkarız. Oralarda serin geliyor. Bizim Mersin bölgesi kışın, yaz mevsimi geldiğinde sıcak olur. Oralara gittiğimizde hele ekseriyeti develer. Şu gördüğünüz develer. Develer ısıya hiç dayanamaz. Nerede bir serin yer varsa oraya gider. O Aladağ'da da çok büyük ağaçlar var. Ağaçların yaz geldi mi kölgelerine çekilirler. Bu sıcağın mevsimi geçinceye kadar orada otururlar. Yatarlar yani. Develerden göçüyor. Evvel herkese vardı bu deve, çoğudu da. Bu deve kimse de kalmadı. Herkes deveden bıktı, sattı ama ben satamadım. Kıyıp satamadım. Bunu çok sevdiğim için satılmıyor da satamayacağız. Neler de yaptım. Bakalım Allah ne gösterir. Zaman, zaman da işte yaklaşıyor. Kocadık gayrı. Şimdi sonra deve de çekilmez oldu ya. Ama gene de çekmek niyetim de Allah izin verirse. Bakalım. Develer de olmasa şöyle bir şey var. Deve olmasa benim burada Kuş Ali olduğumu kimse bilmez ama develerim olduğu için de develeri görünce Kuş Ali buradaymış deniliyor yani. Beni görse de görmese deveyi gördü mü Kuş Ali burada deniliyor.
Ben kendi başım iki bir karı bir koca kaldık işte.
Bundan bir tane ayırıyorsun.
Şükür Allah kendi işimizle. Gene kendi
8 kız var, 2 oğlan var. Bunun birisi Karaman'da yerli, gerisinin hepsinin malı var. Ama develeri yok. Develeri de vardı, develerini sattılar. Ama mala çok havas ederler. Aynı bizim gibi. Onlar da Konya memleketine, Mersin memleketine zamanı geldiğinde, güz geldiğinde Mersin'e gidiyorlar. Yaz geldi mi de Konya memleketine giderler. Ben bu dağlarda büyüdüm, bittim. Bu develerle konar göçerim. Hayat bununla kuruldu, bununla bitecek Allah izin verirse. İnşallah. Bizden başka da şöyle diyeyim ki ne? Yörük çok. Evet, hepimiz yörüyüz. Bütün millet, herkes yörüktür. Türkiye bu canda yalnız devesiyle, malıyla, koyunuyla bir bizim gibi konar göçer yörük kalmadı. Kendimizi tanıdır yörüğümüz kalmadı. Neden kalmadı? Deve bitti, yörükçülük bittidir yani. Ama kanımız gene yörük kanıdır. Bitmez yani. Yerlisi de kanımız gene yörüktür. Ama devesiyle, davarıyla, koyunuyla göçen gerçek bir yörüktür. Türkiye'mizin geldisini, geleneğini gösteren bir yörüktür bu. Bunu ulan düzelmedi mi? Düzelmeyecek mi? Bunu evde mi yapacaksın? Tamam.
Şu andaki gördüğünüz yer Ermenek Barajı'nın orada. Ermenek Barajı da hemen burada arkamda bak. Arka tarafında. Hemen şu tarafında da Ermenek kekliği var. Ermenek kekliği meşhurdur.
Merhaba, ibralacom sitesine hoş geldiniz. Site içerisinde yer alan haberlere ve videolara reklam verebilirsiniz. Mevcut on binlerce içerik içerisinde reklamınız anında yayınlanır. İster yazılı ister resimli isterseniz video reklamınızı hazırlarız. Site üzerinden iletişim bölümü kanalıyla ya da bilgi@ibrala.com mail adresinden bize ulaşabilirsiniz. Şimdiden hayırlı olsun, işlerinizde bol ve bereketli kazançlar dileriz. www.ibrala.com Karaman Haber Sitesi.